Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dağılmak sözcüğü gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? A. Rüzgarda dağılan saçlarını cebirden çıkardığı bir tokayla topladı. Burada dağılmak sözcüğü saçların serbest bırakılması ve saçılması anlamında. Aslında burada yani dağılmak sözcüğü yine gerçek anlamıyla kullanılmış. Çok anlamlılık dediğimiz bir durum söz konusu burada. B'ye baktığımızda yazılı kağıtları koridora öyle bir dağılmış ki onları toplamak için çok uğraşmamız gerekecek. Burada yazılı kağıtlarının koridorun çeşitli yerlerine savrulduğunu anlıyoruz, dağıldığını anlıyoruz. Bu da gerçek anlamlı. D'ye baktığımızda babasının çocukluğunun geçtiği bu evin tuğlaları etrafa dağılmış, sıvaları yerlerinden kalkmıştı. Yine burada dağılmak sözcüğü savrulmak, saçılmak anlamında ve gerçek anlamlı. C seçeneğine baktığımızda karşı takım öne geçince bizimkiler dağılmıştı ama son dakikalarda toparlayıp bir sayı atabildiler cümlesinde. Bizimkiler dağılmıştı derken moralleri bozulmuştu, üzülmüşlerdi anlamında kullanılmış. Gerçek anlamı dışına çıktığı için de bunun mecaz anlamlı olduğunu anlıyoruz. Buna göre birinci sorunun cevabı C seçeneği olacaktır.